Görünce daha da heyecanlandım. Heyecan bilmem ama. Değerli dostlar, değerli Adıyamanlar, değerli sanatseverler, sanata gönül verenler, sanatçıyı yalnız bırakmayan Adıyaman'ın güzel insanları, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin düzenlemiş olduğu Aşk Olsun Sana Çocuk adlı oyuna hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, iyi akşamlar efendim. Ve aşk olsun size ki burayı doldurdunuz. Dolduracaksınız, ben biliyordum. En son bir etkinliğimiz olmuştu İlkay Akkaya'nın. O zaman da konuşmuştum. Ne zaman etkinlik yaparsak hep böyle tıka basa dolduruyorsunuz. Ben sizin önünüzde saygıyla, minnetle eğiliyorum efendim. Şimdi uzun konuşmak doğru değil. Aslında konseptte böyle bir şey de yok. Tiyatro çünkü bu. Oyunun ahengini de bozmamak için kısa konuşmak gerekiyor. Sayın yönetmenimle de bunu konuşmuştuk. Ama dolduramazsınız salonu diyenler görsünler. Yok oldunuz bittiniz diyenler görsünler. Biz varız bu ülkede, biz var olacağız. Cumhuriyet var olacak, Atatürkçülük var olacak. Hiçbir güç, hiçbir zaman bizi bitiremeyecek. Diyorum, hepinize tekrar tekrar saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşk olsun sana çocuk diyorlar ve bir dahaki etkinlik için şimdiden söz alıyorum. Mayıs'ta bir etkinliğimiz daha var. Aslan Paralı'yla nereye giderseniz gidin. Mutlaka aynı zamanda yönetim kurulumuz tabii ki. Her zaman nerede olduysak en güzel şekilde etkinlikler yaptık. Yine yapacağız. Bunun sözünü veriyorum ve bu etkinlikte bize gerçekten çok destek olan, desteğini gördüğümüz özellikle birkaç yer var. Söylemek onların boyun borcumuz. Zira çok doğru şeyler yaptıklarına inanıyorum. Tabii benim için bütün sendikalar, bizim için bütün sendikalar, eğitim seni de, eğitim işi de hepsi aynı. Ama Eğitim İş Sendikası bize çok destek verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Kurumum adına, derneğim adına teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sponsorlarımız var. Bir arkadaşımız, bir iş adamı Mehmet Karahan, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nde de milletvekili adayıydı. Çok destek verdiler. 60 adet bilet alarak burada insanları, gençliği, kadınlara gönderdi. Ona da buradan yürekten teşekkür ediyorum. Ve bilet satış noktalarımız, davetiye temin noktalarımız, sahibi olduğum için de söylemiyorum. Bahtım Çiçekçilik çok destek vermiştir. Teşekkür ediyoruz. Onun dışında Kampüs Kafe ve son olarak da nere vardı? AKM Kitap Ayı, evet. AKM Suzan Hanım da buradalar. Suzan Hanım kusura bakmayın.
Nere vardı bu şimdiden böyle? Efendim hepinize minnet, saygı, sevgi, hürmet. Biz saygı, sevgi ve hoşgörüyü bina koyduğumuz her yerde var olacağız. Olduk. Olmayı da ümit ediyoruz. İyi seyirler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum efendim.